Renderforest.com.
Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün 4. Sınıf Fen Bilimleri dersinde 4. ünitemizin en son konusu olan saf madde ve karışımlar konusunu ele alacağız. Öncelikle maddeyi ikiye ayırıyoruz. Saf madde ve karışım diye. Saf madde tek tür atomdan oluşmuştur. Örnekler verelim günlük hayattan. Su, oksijen, demir, bakır, altın, gümüş, tuz, şeker. Örnekleri daha da fazlalaştırabiliriz. Bunların hepsi saf maddedir. Saf maddeler özellikleri maddenin her yerinde aynıdır. Değişmez. Saf maddeler ne kadar küçük parçalara ayrılırsa ayrılsın yine kendi özelliğini korur. Örneğin kaya tuzunu parçalara ayırdığımızda yine o küçük parçalar ne yapıyor? Tuz görevi görüyor. Özelliğini kaybetmiyor. Devam edelim. Karışımlar iki ya da daha fazla saf maddenin kendi özelliklerini kaybetmeden bir araya gelmesiyle oluşur karışımlar. Yani karışımlar en az birden daha fazla saf maddenin bir araya gelmesiyle oluşmak zorunda. Örnekler verelim karışıma. Limonata, ayran, tarhana çorbası. Bakın limonata, limon, su ve şeker bir araya gelmesiyle oluşan bir içecek. Ama limonun, şekerin tadı ne yapmıyor? Değişmiyor. Yine aynı şekilde tarhana çorbası, kek, tuzlu su, şekerli su, yediğimiz tüm yemekler birer karışımdır. Yani bu örneklerin hepsi birer karışıma örnek verilebilir. Devam edelim. Karışımları ayırma yöntemlerimiz var. Eleme, süzme ve mıknatısla ayırma. Eleme yöntemi şu: farklı büyüklükteki katı maddelerden oluşan karışımları ayırmak için kullanıyoruz. Yani tanecik boyutu farkından yararlanıyoruz. Bir karışımımız var. İkisi de katı maddeden oluşuyor ama tanecik boyutları farklı. Böyle olan karışımları eleme yöntemiyle ayırıyoruz. Hatta eleme yönteminde elek kullanıyoruz. Elek. Örneklere bakacak olursak örneğin çakıl ve kum. İkisi de katı bir karışım, yani iki katı maddenin bir araya gelmesiyle oluşan bir karışım. Ama biz bunları ayırırken eleği kullanarak tanecik boyutu farkından ne olur? Kum elekten geçer, çakıl ise eleğin üzerinde kalarak biz bu karışımı ayırmış oluruz. Yine aynı şekilde Un ve pirinci düşündüğünüzde ikisi de yine katı ama tanecik boyutları farklı. Yine elekle ne yapabiliriz? Unu eleriz, pirinç taneleri eleğin üst kısmında kalmış olur. Devam edelim. Süzme yönteminden bahsedelim. Süzmede ise süzme yöntemi ile katı sıvı karışımları birbirinden ayırabiliriz. Bu yöntemde de süzgeç kullanılır. Hatta makarna haşladığımızda makarna ve su karışımını ne yapıyoruz? Süzgeç kullanarak ne yapıyoruz? Süzüyoruz. Yine aynı şekilde bulgur ve su, bulgur ve suyu birbirinden ayırmak için ne yapıyoruz? Yine süzgeci kullanıyoruz. Bunlar yani süzme yöntemi katı ve sıvı karışım olmak zorunda. Biri katı, biri sıvı olduğu zaman kullandığımız bir yöntemdir. Bir diğer yöntemimiz mıknatısla ayırma. Burada da mıknatıs karışımı oluşturan maddelerden en az birinin yapısında demir, nikel ve kobalttan yapılmış madde varsa kullanıyoruz. İsterseniz onları buraya hemen bir not alalım. Şöyle yanına yazabiliriz. Demir, nikel, nikel, bir de kobalttan. Yani demir, nikel ve kobalttan en az birinin yapısında varsa, karışımı yapısında varsa bu maddelerden en az biri, o zaman ben mıknatısla ayırma yöntemini ne yapıyorum? Tercih ediyorum. Örneklerine bakalım. Demir tozu, kum. Ne yaparız? Kumu mıknatısı yaklaştırdığımızda demir tozları mıknatısa yapışacağı için kum ayrılmış olur. Yine aynı şekilde nikel tozu, talaş. Yine aynı şekilde mıknatıs yardımıyla karışımı ne yapabiliriz? Ayırabiliriz. Devam edelim. Hemen bir etkinlik yapalım. Hemen soruda diyor ki aşağıda yazılı olan maddelerden karışım olanların kutucuğuna K, saf madde olanların kutucuğuna S yazın. Zaten bir kısmını bize vermiş. O zaman biz hemen ne yapalım? Yazalım ilgili yerlere. Yağmur suyu dediği zaman yağmur suyu nedir arkadaşlar? Saftır. O zaman hemen ne yazıyoruz? Saf yazıyoruz. Zaten toprağı bize söylemiş, toprak karışımdır.
Limonata biliyorsunuz su, limondan oluşuyor, karışımdır. Mercimek karışımdır. Çünkü mercimekte arkadaşlar içinde yağ, su, karbonhidrat bulunur, karışımdır. Şeker saftır. Ekmek karışımdır. Su, tuz, undan oluşur. Hava karışımdır. İçerisinde oksijen, azot, karbondioksit gibi gazlardan oluşur. Salata karışımdır. Demir saftır. Aşure karışımdır. Birçok maddeden oluşuyor. Tuz saftır. Gazoz ise karışımdır. Su ve karbondioksit gazından oluşur. Devam edelim. Aşağıdaki verilen karışımları ayırmak için hangi yöntemleri kullanabileceğimizi altlarına yazınız diyor. Un ve nohut karışımı ikisi de bakın katı. Katı olduğu için biz ne diyeceğiz? Bunu eleme yöntemiyle, yani tanecik boyutuyla ayıracağız. Tanecikleri boyutunun farklı olmasından yararlanarak ayıracağız. Eleme. Devam edelim. Su ve mercimek karışımı biri katı, biri su olduğu için hemen ne kullanacağız burada? Süzme. Bunları siz kendiniz evde videoyu durdurarak yaparsanız sonra benle birlikte cevaplarını kontrol edebilirsiniz. Daha da iyi olur sizin için. Devam edelim. Kum toplu iğne karışımı da hemen ne diyeceğiz? Mıknatısla ayırma. Yine çakıl taşı kum karışımı var. Burada da yine ikisi de katı ve tanecik boyutları farklı olduğu için eleme diyeceğiz. Demir tozu kum karışımı. Demir tozu olduğu için hemen ne diyeceğiz? Mıknatısla ayırma. Bir sonrakinde ise su ve bitki var. Bu da ne diyeceğiz? Biri katı, biri sıvı olduğu için süzme yöntemi diyebiliriz. Arkadaşlar bugünlük saf madde ve karışım konusunu ele aldık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.